Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, anne kızdan muhteşem bir paylaşım, arabada giderken çok güzel bir fotoğraf paylaşmışlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Özge Yağız ailesine çok düşkün biri ve e, annesini çok seviyor. Bunu her paylaşımda görmek olur ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Özge Yağız annesiyle olan bu fotoğraf sosyal medyada çok beğenilmiş, çok konuşulmuş. Onların e, çok güzel olduğunu, yani Özge Yağız'ın annesine çok e, benzediğini ve güzelliğini annesinin aldığını söylüyorlar. Bu ise arkadaşlar e, fanlarını çok mutlu etmiş. E, bildiğiniz gibi Özge Yağız ve Gökberk Demirci arkadaşlar ayrılmışlar. E, bu bizleri çok üzüyor fakat hala umut var. E, birbirlerini çok e, sevmişler. üç yıllık bir birliktelik, barışırlar diyelim arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun.